Kapalı artırma şeklini soran arkadaşlar için modeli göstermek istedik. Bu yüzden ben kısaca 16 ilmek başladım. Genelde roba artırmaları yakadan başladığı için bu şekilde 3 sıra horoşa gittim. Kapalı artırımda artırma bandının kenarından şöyle ipimizi dolayarak ilmek atıyoruz. Artırma bandımızı 2 ilmek düz, 1 ilmek de yapılabilir, 3 de yapılabilir. Şu şekilde ilmek atarak örüyoruz. Bu şekilde yaptığımızda kapalı artırma oluyor. Ajurlar oluşmuyor. Arka yüzden artırdığımız ilmekleri diğerleriyle birlikte örüyoruz. Artırdığımız ilmeklerimiz, artırma bandımız 2 ilmek. Sayılar değişebilir. Artırdığımız ilmeğimiz, evet, şimdi tersten ördük. Başa doğru gidiyoruz. Şimdi dönüşte yine artırma bantlarımıza gelirken kapalı artırma yapacağız. Şu şekilde örerek 7 ilmeğimiz vardı. Artırdığımız ve tersinden ördüğümüz ilmeği artıracağımız roba tarafına ekliyoruz ve artırma ilmeğimizi artırma bandımızın kenarından hemen atıyoruz. Ortada 2 ilmek artırma ilmeği yapmıştık. Yine kenardan bir ilmek atarak örmeye devam ediyoruz. Tersten yine öreceğiz. Artırma olarak yaptığımız modelimizi şimdi son kez artırmayı göstereceğiz.
Artırdığımız ilmeği ters yüzden örmüştük. Şu şekilde ortada iki tane artırma bandımız var, iki ilmek. Bunların kenarından artırıyoruz. Bunu artırırken şöyle şu şekilde bir tane ilmek atıyoruz ve örgümüzü ortadaki artırma bandımız olan ilmekleri örüyoruz. İki tane. Yine şu şekilde bir tane ilmek atıyoruz. Örmeye devam ediyoruz. Modelde de gördüğünüz gibi ajur oluşmadan artırımlarımızı yapmış olduk. Hırkalarımızda, kazaklarımızda artırma bantlarımız olan ilmeklerin kenarında ajur oluşmaması için kapalı ilmek olarak bu şekilde yaptık. Sizlere de anlatmaya çalıştık.